Selam dostlar. Bugün yeni bir tane hikayeyle karşınızdayım. Dostlar, bir gün Apdullah Kalanisi ve tayfa arkadaşlarıyla birlikte bir gemi yolculuğunda büyük bir okyanusta yolculuk etmektelerdi. Apdullah Kalanisi ve arkadaşları tayfalarla birlikte büyük bir okyanusun içinde devam ederken çok büyük bir tane bir fırtına yakalandılar. Fırtına o kadar büyüktü ki gemiyi bir tane kibrit çöpü gibi sağa sola savuruyordu. Gel zaman git zaman Apdullah Kalanisi'nin arkadaşları herkes bu fırtınadan kurtulursak herkes bir tane dilek diledi. Ama Apdullah Kalanisi dilemedi. Apdullah Kalanisi, arkadaşlar ben kaderime razıyım. Benim başıma ne gelirse kaderimde vardır. Cenab-ı Allah bana ne verdiyse o olur derdi. Dilekte bulunmadı. Gemideki bütün tayfalar başına toplandı. Apdullah Kalanisi'ye kızdılar. Apdullah Kalanisi, arkadaşlar ben kaderime inanıyorum. Ne olur beni sıkıştırmayın derse bile arkadaşları çok ısrar ettiler. Apdullah Kalanisi şöyle dedi. Allah'ım bana fil eti yedirmemeyi nasip et diye bir dilekte bulundu. Tabii ki etraftaki arkadaşları şaşırdılar. Ne alaka? Ne demek yani? Olsun ama dediler. Yine de dileğini tutmuş oldu. Dileği ise Allah'ım bana fil eti yemeyi nasip etme. Gel zaman git zaman okyanusun ortasında bir kibrit çöpü gibi sallanan gemi dualar kabul olduğu için bir tane yarımadaya gelir ve orada kurtulurlar. Ama o adada ise hiçbir yiyecek yoktur. O adanın her tarafını arar tararlar ama bir yiyecek bulamazlar. Ve günler orada aç kalırlar. Derken bir vakit geçtikten sonra birkaç gün uzaktan bir tane fil yavrusu gelir.
Apdullah Kalanisi'nin arkadaşları bu fil yavrusunu görünce verirler peşine, yakalarlar ve onu yemeye başlarlar. Pişirirler, onu yerler. Ama Apdullah Kalanisi dileğinde ben fil eti yemem dediği için fil etini ellemez, yemez. Bu tayfalar bu fil etini yedikten sonra arkadaşlar, orada bulunan bir yerde hepsi de büyük bir uyku gelmiş, uyuyakalmışlar. Apdullah Kalanisi de bir tarafa çekilir, orada uyur. Bir zaman geçtikten sonra yavaş yavaş yavru filin annesi gelir. Bakar ki yerde yavrusunun kemikleri var. Ve orada yatan değişik değişik insanlar var. Bu fil burnuyla o tayfaları tek tek koklar ve yavrusunun kokusu hangi tayfanın üstündeyse onu öldürür. Ezerek öldürür. En son Apdullah Kalanisi'nin yanına gider, onu da koklar, bakar ki bunda yavrusunun kokusu gelmemektedir. Fil yavaşça Apdullah Kalanisi'nin sırtını sıvazlar, onu kalkıp sırtına binmesini ister. Apdullah Kalanisi kalkar, filin sırtına biner. Fil onu alır, gelir, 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 büyük bir kabilenin içine getirir. Onu oradan kurtarır. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu hikayeler hep ders veren hikayeler. Bu hikayeler insanı yönlendiren hikayeler arkadaşlar. Cenab-ı Allah ne isterse o olur. Bunun ötesi yoktur. Bütün nefesimiz sayılıdır arkadaşlar. 500 tane nefesimiz varsa 501. nefesi göremeyiz. O yüzden bu dünyada yaşadıkça her şeye dikkat etmemiz lazım. Helalle haramı birbirine asla karıştırmamamız lazım. Arkadaşlar bugünkü masalım Apdullah Kalanisi'nin hikayesiydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu gibi hikayelerin devamını istiyorsanız Murat Taşkesen kanalına abone olursanız bu videolarım devam edecektir. Destek olun, abone olun. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.